Bana bak, bir yere kaybolma, sorularımın cevabını vereceksin.
Ha, işim gücüm yok, saklambaç oynayacağım seninle sabah sabah.
Ne dedin?
Saklambaç mı oynayacağım seninle sabah sabah, ha? Allah Allah.
Pardon. Çok pardon.
Hocam, hocam. Hocam hoş geldiniz.
Oh.
İpek Hanım sabahtandır sizi soruyordu, haberiniz olsun hocam.
Gördün mü beni peki?
Gördüm hocam.
Ya neredeyim?
Buradasınız hocam.
Yanlış. Görmedin beni Uzo.
Hey, görmedim hocam, evet.
Neredeyim hani?
Yoksunuz hocam, göremiyorum.
Aferin sana. Şimdi iyi dinle beni. Çay. İki tantuni.
Tabii.
Bir de benim minnoş televizyonu kapıyorsun.
Derhal hocam.
Uzun dönem bakım odasına getiriyorsun. Tamam, tantuniler için. Anlaştık Muzaffer Komutan.
Anlaştık hocam. Emredersiniz hocam.
Gördün mü beni?
Yok hocam, görmedim.
Neredeyim?
Yoksunuz hocam.
Günaydın.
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 Nerede? Gelmedi mi?
Ateş Hoca yok, daha gelmedi. Biz de size soracaktık. Nerede acaba?
Az önce kapıda bıraktım. Gelmedi mi gerçekten buraya?
E iyi. Yani hastaneye geldiyse iyi. Kötü bir şey olmadı demek ki.
Yani bilemiyorum, pek sayılmaz galiba.
Nasıl?
Tam bilmiyorum ama dün galiba biraz partilemiş.
Ne yapmış?
Yani partilemiş galiba.
Ateş Hoca ve partilemek. Emin misin abi?
Bilmiyorum. Muzo! Muzo! Oğlum dursana.
Buyurun hocam.
Ateş Hoca'nı gördün mü?
Bilmem hocam.
Bilmem ne demek ya. Ya gördün ya görmedin. Gördün mü görmedin mi? Söyle.
Ee, hocam şimdi...
Bu çay kimin için?
Ateş hocam.
Ha. Peki bu çayı nereye götürüyorsun?
Ee, ara odaya.
Ara oda ne be?
Hocam bu morgdan önce ama ameliyathaneden sonra gidilen oda var ya.
Ha. Tamam.
Hmm. Dördüncü ayak Boni tek geçiyorum ha. İtirazı olan var mı?
Kaçabilirsin ama saklanamazsın benden. Konuşmamız lazım. Anlat bakalım.
Konuşalım. Bak burada kimseden bir laf çıkmaz söyleyeyim sana. Rahat ol.
Doktor, geceyi nezarethanede geçiriyorsun. Çıktıktan sonra da adam gibi hiçbir şey söylemiyorsun. Anlatır mısın ne oldu?
Ya yok anlatacak bir şey yok. Tamam mı? Abartılacak bir şey yok. Sakin ol.
Ya belki abartılacak bir şey yok ama konu sen olduğun zaman ben çok tedirgin oluyorum abi.
Bana bak. İpek'in haberi yok değil mi? Sakın. Doktor sakın.
Ya bırak şimdi İpek'i. O adam, o polis. Söyle bakalım niye sana böyle can düşmanıymışsın gibi davranıyor? Niye?
Yani işte. Öyle canı sıkılmış herhalde. Benle uğraşmak istemiş Pembe Panter.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.